Ha, süper ya. Muhteşem. İşte bu ya. Hakikaten çok güzel olmuş. Ha? Şeyi değiştiriyoruz yalnız. Hayırlı seneler. Hayırlı seneler. Hayırlı seneler.
112 Acil Müdürü Gamer'den sorumlu Sosyal İlişkiler Proje Müdürü efendim.
Hayırlı seneler. Hayırlı seneler.
Şu anda kontrol ediyorum. Tamam. Kapı numarasını alayım evinizin.
Kolay gelsin.
Evinizin kapı numarasını alayım.
Kolay gelsin.
Tamam.
Hayırlı, hayırlı seneler arkadaşlar.
Şimdi ben sizlere sağlık birimimize aktaracağım. Hattan ayrılmayın lütfen.
Hoş bulduk. Hayırlı seneler.
Kapatmayın.
Hepinize hayırlı seneler. Burası inşallah Haziran ayında tek bir çağrıya geçiyoruz. 112. Haziran sonu. Bütün planımız Haziran sonu.
Logonuz az önce buradan geçti.
Geçti mi?
Geçti.
Evet.
Aslında Van'da ziyaret edildiği kısa bir iki kelime neredeyse. Çıkışta soracağız. Tamam.
Yeni videomuz. Biz de size şimdi hemen ambulans yönlendirebiliriz. Tamam mı? Telefonunu aldın mı?
Sayın Bakanım.
Tamam. Geçmiş olsun. Çocuğumuzun ismi neydi? Recep Etenboğa. Peki. Hem geçmiş olsun hem hayırlı seneler. Biz size aktarıyoruz. Ben de Süleyman Soylu'yum. Hayırlı seneler diliyorum. Allah razı olsun. Çok sağ olasınız. Geçmiş olsun. Hemen yönlendiriyoruz şu anda. Sağ olun. Allah'a emanet olun. Yasak var dedi, dışarı çıkamıyoruz dedi ama normalde onun için bir yasak yok. Gayretiniz, samimiyetiniz, millete dokunuşunuz, inanınız ki hem hepimize moral vermektedir, hem de bizlere büyük güç vermektedir. Allah sabrınızı daim ettirsin. İnşallah 2021 yılında bu musibetten hep birlikte kurtulacağız. Ama bilesiniz ki sağlık çalışanlarımızın bu gayretini ve samimiyetini aziz milletimizde, gelecek nesillerimizde hiçbir zaman unutmayacak. Hem dualarımız sizinle hem de iyi dileklerimiz sizinle. Tüm ailenize selamlarımızı ve hürmetlerimizi iletiyoruz. Bu arada da rahmeti rahmana kavuşan, bu dönemde büyük gayret gösteren sağlık çalışanlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Bu konuda da bu musibetten etkilenen tüm vatandaşlarımıza da hem acil şifalar, hem sağlık hem de afiyet diliyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Sağlık çalışanlarımızı bir alkışlayalım arkadaşlar ya. Hadi. Güzel.
Merkez 75 30 Sayın Bakanım, çok teşekkür ederim.
Güzel.
Merkez 75 30 Sayın Bakanım, çok teşekkür ederim.
Güzel.